Gel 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 gel. Dişi köpek kızansamış. Bakın bu dişi köpeğin peşine geliyorlar. Gel gel gel. Yine burada savaş çıkar. Gör. Dişiyi paylaşamıyorlar. Baba baba nasıl kovuyor? Bağırarak kovuyor. Git buradan diyor. Bak. Bunlar arkadaşlar niye ayırmıyorsun dersen bunlar ayrılmaz. O dişi kızansamış. O dişi bunu her yere getirir. Kim kavgayı mücadeleyi yenerse İyi hala abi. <laughs> Bunlar dişi kızansamış ya. Aa bunun şeyine gidiyorlar.
Şeyine dalaşıyla değil mi?
He. Saad'ınki. Galip geldi bak. Ne oldu lan? Sustun. Ha, git. <laughs> Sopayı mopayı. Lan bununla kavuşur. Yine birbirlerini boğarlar. Kızansamış dişiye bakın arkadaşlar. Bununla kavga ederler. Bu bir hafta böyle bunun peşine bir dünya köpek dolaşır. Sıkıntı.